Arkadaşlar, şu an size bir şey göstermek için açtım. Arkadaşlar, burada karışık editim var. Bin kere izlenmiş. Sonra başka uygulamayla denedim, olmadı yazdım. E, müziği YouTube'dan ekledim. Olmadığına rağmen yüz yetmiş altı izlenmiş. Açılış bir yok, açılış iki on bir izlenmiş. Açılış bir dokuz izlenmiş zaten. Açılışlar çok izlenmemiş. Kaptan Amerika versus Spider-Man versus Iron Man dokuz yüz on iki izlenmiş. Çok izlenmeyenleri geçiyorum arkadaşlar. Şu an Brawl Stars Edit dört yüz yetmiş izlenmiş. Ee, Galatasaray'ın videosu dört yüz doksan bir izlenmiş. Hatta alırız bir maşallah videosu kardeşimin videosu yani dokuz yüz elli üç. Ama kardeşimi göstermemi istiyorsanız zaten burada yüzü var. Aa, kardeşimi göstermişim. Pıs. Kardeşimi göstermişim. Arkadaşlar, bu kadar beklemiyordum. Hadi diyelim ilk videom o kadar izlendi. Ama ilk videom da değil, son videom. Hepinize çok teşekkür ederim.